Günaydın. Bugün 04.01.2024, yani 4 Ocak 2024 günlerden Perşembe. Haftanın sondan bir önceki iş günü. Bu haftada ne uzadı kardeşim ya. Durun daha başlar. Pazartesi tatildi zaten 1 Ocak. İkisi üçü bugün üçüncü günü. Şimdi tabii herkesin bakış açısı farklı arkadaşlar. Ben şurada zorlanıyorum. Yorumlardan görüyorum yorumlarınızı. Hemen hemen hepsine bakıyorum. Bir kısmına cevap veriyorum. Bir kısmını sadece okuyorum. Genelde çünkü tekrar eden konular da olduğu için. Şöyle yeni katılan arkadaşlar, yeni gelenler çok yüklü sayıda, yani nasıl diyeyim size, 300 bini daha geçen gün geçtik. Ben böyle statlar mutatlar koymuyorum artık. Yani çünkü öyle bir stat kalmadı dünyada 300 bin kişiyi alacak. 310 bin kişiyi de geçti. Yani gittikçe hızlı artıyor. Bu şöyle bir sorun yaratıyor. Yeni katılanlar hoş geliyor da onlar daha felsefeyi çözmeleri için en az böyle bir istediğim yani bir ay izlemeleri lazım. Çünkü ne devlet kamu sektörüyle ne özel sektördeki kişilerle uyuşmuyor. Anlatabiliyor muyum? Çünkü biz karşıt ekonomi görüşlü. Karşıt derken aklınıza şey gelmesin, CHP, işte muhalefet falan değil. Onlar da bana karşı zaten. <laughs> Neden? Çünkü hepsi zaten sosyalist, komünist ekonomi sistemi konuşuyorlar. Uygulama dünyanın en kapitalist sistemi değil. Yani denetimli kapitalizm var yani şeyle. Ama öbür taraftan bakıyorsun sanki yani Rusya gitti, Çin bitti, dünyanın en komünistliği Türkiye'ye kaldı. Böyle bir ekonomik sistemden bahsediliyor. Ben de o arada şimdi nasıl diyeyim lan, bu doğru söylüyor, bu doğru söylüyor. İkisi de bir ot söylemiyor. Anladınız mı benim açımdan? Şimdi arkadaşlar bakın, hayat yalanlardan oluşur, tamam mı? Yalanlarda tatlı, beyaz yalanlar denir böyle ama yine yalandır ama beyaz yalanlardan oluşuyor. Dün bunlardan bir 10 tanesine falan sadece bir gün içinde maruz kalıyoruz böyle yağmur yağmur şeklinde geliyor yalanlar. Şimdi bir tanesi arkadaşlar şöyle, dün biliyorsunuz Türkiye'nin vergi rekortmeni listesi açıklandı. Bununla ilgili yaşanmış bir olay var. Yeni gelen arkadaşlar ondan değindim. Anlatmam gerekiyor. Belki geçmişte tekrar böyle vergi rekortmenleri açıklandığı bir günde açıklamışımdır. Şimdi ben zamanında bir yabancı şirketlerin patronlarının da olduğu bir koşu grubundayız. Ve her hafta sonu değişik yerlerde, böyle kır, arazi yerlerde içine biraz oyun katarak buna işte 3H deniyor, yani Hash House Harriers diye. Ona katılanlar genelde Türkiye'deki büyük şirketlerin yönetim kurulunda çalışanlar, yöneticileri, genel müdürleri. Her hafta bir sonraki haftanın planı geliyor. Diyor ki bu koşu atıyorum Zekeriya Köy'de yapılacak diyor. Öbür koşu diyor ki Abant Gölü'nün kenarında olacak diyor. Rotayı birkaç saat önceden giden kişi bir değişik unlama sistemleri var. Doğadaki hayvanlara zarar vermesin diye tebeşir kullanılmıyor. Unlara rastlıyorsun böyle. T harflerine rastlıyorsun. Yanlış yollara giriyorsun. Yanlış yollara gittiğin sonunda bir T harfi görünce geri dönüyorsun. Basitçe anlatayım. 3 H derseniz gözükür zaten.
Türkiye'de de bu çok organize. İzmir'de, İstanbul'da, Antalya'da falan bir sürü şehirde vardı. Yani şu anda da vardır tahmin ediyorum. Bu zamanında Avustralya'da, Yeni Zelanda'da falan başlatılmış bir sistem. Şimdi burada esas şey şu, koşu yapılıyor falan, sonunda kutlama, tören, gırgır yani, öyle söyleyeyim. Böyle gırgır, ciddi kutlamalar falan yok. Mesela tören sırasında ödül olarak boynuna en sonunda tuvalet kapağı geçirilebiliyor. Yani mesela ondan sonra ayakları arasına kilitler takılıp ondan sonra oraya bir testere asılabiliyor. Yani bu tip koşu yürüyüş sırasında el ele tutuşanlar koşu sırasında cinsel şeyden yargılanabiliyorlar. Böyle saçma sapan ama eğlenceli yani çok. Şimdi bu koşular bittikten sonra bir o grubun içinden bir şey ki benim evde bugün parti yapıyoruz akşam diyor koşudan sonra. Partilere gidiyoruz biz işte. Partide yabancılar var. Türkiye'nin diyorum ya en büyük vergi veren şirketleri, yabancı şirketleri müdürleri var. Şimdi ben de o sıralar Türkiye'nin, Amerika'nın ilk 500'deki firmalarından birinden yöneticiyim. Ben de öyle. Şimdi konuşurken sohbet ediyoruz arkadaşlarla. Artık iş sohbetine giriyor. Spor kısmı bitti. Ya dediler çok büyük bir sorunumuz var. Bu arkadaşlar İsveçli veya Norveçli, Kuzeyli yani. Ha, nedir dedim. Ya dedi bize dedi çok vergi çıkacak dedi. Biz bu sene dedi vergi rekortmeni olmak üzereyiz dedi. Bir ambalaj malzemesi satıyorlar. Öyle söyleyeyim size. Yani o kadar çok o ambalajdan satılmış ki onları da tek patenti o kişilerde. Dedim ne güzel dedim işte vergi rekortmeni olacaksınız. Yani şanlı anlı falan niye öyle şey suratınızı buruşturuyorsunuz? Tabii ki ya dedi vergi rekortmeni olmak demek dedi. Çok çok kar etmek demektir dedi. Çok çok kar eden bir adam dedi. Acayip kazıklıyor demektir milleti dedi, değil mi? O kadar aşırı kar. Ne diyor? Fahiş kar elde ettin. Fahiş vergi ödedin. Tamam beyan etmişsin ama fahiş kar etmişsin. Rekortmenler listesine girmişsin. Şimdi o yüzden başlıkta şöyle bir şey var. Bir insan hem vergi rekortmeni oluyor devlete niye bunu şanı için eklemez diyorsun. Bu senede 2022 yılı vergi rekortmenleri geldi. Ben onları rahatlattım. Dedim ki Türkiye böyle bir yer değil. Burası çok güzel bir ülke. Cici bir ülkeyiz biz. Adınızın açıklanmasını istemezsiniz, yayınlanmaz. Ah, really? Öyle bir şey mi olur? Var. Really? Is it possible? Dediler. Tabii ya dedim, isminin açıklanmasını isteme. Geçin dedim, oradan dedim siz devam edin bastırmaya şey dedim. Yani kazıklamaya, vergi ödemeye devam edin dedim. Şimdi şöyle bir durum var ya arkadaşlar. Dün 100 tane vergi mükellefi en yüksek vergi veren 2022 yılı açıklandı. Dikkatinizi çekmiştir. Birincide çok sorun yok. Çünkü o yurt dışına silah, savunma sanayine yönelik şeyler sattığı için yani dese ki acayip kazıklanan, abi işte kazıkladığımız zaten şeyler, anladın? Yani iyi paraları oradan kazandık. Hani yani yabancılara sattık. İçeride kimseye şey satmadık ki. Yani uçan daire satmadık. Dolayısıyla o yırtar. Ama öbürleri abi ikinci açıkta o da abi yurt dışında inşaatlar yapıyorum ben. Rusya'da, Arabistan'da. O da sıkıntılı değil.
Yurt içi olanlar sıkıntılı. Çünkü yani ben çıkıp böyle ifşa ediyorum işte, tamam mı? Sen nasıl o kadar çok kazanırsın arkadaş? Ne yaptın sen falan gibi. Fahiş kar mı elde ettin falan. Yoksa sen de o kestane satıcısı gibi kaç kestane çizdin sen? Hı, yani hesap sorarız. Bu arada köprülere gelen zam kestane zammına yaklaştı arkadaşlar. %78. Kestaneci ince hesap yapmıyor. Direkt 80'le çarpmış. %100 yapsa daha kolaydı aslında. Şimdi şeye geleceğim. Öbür Andersen. O bu birinci fasıl önce vergi şeyi neden? Size eğitiyorum. Yani bazı arkadaşlar sıkılıyor. Ne anlatıyor? Bu adam 2 saat konuşuyor, yarım saat konuşuyor. Hiçbir şey anlamadım. Çok güzel. O zaman tam hedefine ulaşmış benim anlattıklarım. Şimdi arkadaşlar bakın. Böylece adının açıklanmasını istemeyen vergi rekortmeni sayısı 100 kişide dün 76 tanesi adının açıklanmasını istemedi Türkiye'de. Vergi rekortmeni. Gizli. Gizli, secret, top secret, CIA ajanı gibi. Şimdi 76 yani 100 kişide 3 kişi, 2 kişi stratejik falan değil. %76 yani kaç kişi açıklamış? 24 kişi açıklamış. Tamam? 100, ilk yüzden sadece 24'ünü biliyoruz. Onların da resimleri falan gazetelerde çıktı. %99'u bizim gibi işte fon mon alıp satıyor. Sermaye piyasa, menkul sermaye iradı. Ama abi stopajlı almışsınız siz. Bak stopajsızlardan alsaydınız rekortmen olamazdınız. %10 en çok. Hatta yerli olanlar sıfır vergi. Hiç giremezdin o listeye. Bunlar herhalde yurt dışından falan veyahut da şeye de girmişler ki sermaye iradı sınırlarını yıkıp geçmişler. Yani içinde bir 10 tanesi falan menkul sermaye iradı. Yani borsada morsada anladın. Yani oradan yapıştıranlardan. Şimdi olsun güzel ismini açıklamış en azından. Şimdi öbür 76 tane dediğim gibi isminin açıklanmasını istemiyoruz şeklinde. Yani siz de bu konuyu aydınlatmış oldum tahmin ediyorum. Şimdi geçelim ikinci konuya. Türkiye'de dün biliyorsunuz inflation rakamları açıklandı. Aralık ayı. Dünkü çok önemliydi. Ben yoksa duyurmuyorum bile. Yani 3'ün az altında geleceğini zaten ben söylüyordum. Öyle olmayacağını ama öyle geleceğini söylüyordum. Ondan çünkü İstanbul Ticaret Odası zaten bir gün önce bize 3 küsur dedi. 3,5 dedi. Sonra ENAG da dün ölçtü. Yani bağımsız bir kuruluş var. Bu güven olmadığı için bu verilere. O ayrıca ölçüyor. 4,2 dedi. Ben de dünkü yayınladım, video yapmadım. Excel tablosunu fonların %4,2'nin üzerinde getirenleri, yani enflasyonu aylık yenen fonların listesine zeminini yeşil kapsadı. 24'e kadar gidiyor. Yani 4, 5, 6, 7, 8 gidiyor. Gidiyor, gidiyor yukarı doğru karlar aylık, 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 yıllık değil. O Japonya'da yıllık. Adamlar yani biri trende 5 kişiyi bıçaklamış. Geliyor. Japonya'da gelen haberler hiç iyi değil bu yıl. İyi bir yıl başlamadı Japonya'da. Şimdi arkadaşlar gelelim şeye. Bu gelen enflasyonda zamlar belli oldu. Şimdi SSK ve de emeklileri Bağkur, hani Abi biz niye bunları bir sosyal güvenlik kurumu altında birleştirdik? Yani hiçbir şeyleri aynı değil. Neyini birleştirdiniz? Ha, o zaman gerek yok yani birleşime. Ayrı ayrı kalsınlar. Yani birlikte bir hareket mi olacaktı? Yok. Zamları da ayrı bak. 37,5, öbürü 49,5. Hani şimdi sonuçta ama şurada bir kader birliğinde anlaşalım. Hepsi birden geri gidiyor. Tamam mı? Yani feci geri gidiyor hepsi birden. Onu söyleyeyim. Şimdi çok basit hesap. Yani ben kendimden söylüyorum. Ben bakın ne diyorum size, en üst düzey yöneticilerle koşu yapmış bir adamım ha. Ve hep tavandan ödendi benim şeyim, emeklilik primim 2000 yılına kadar. Ondan sonra da çalıştım dışarıda. 2000 yılında işte 2000, 2001 o ara emekli oldum. Tarihini hatırlamak bile istemiyorum yani, neyse. Ama şundan oldum. Olabileceğim ilk gün oldum. Yani hani 5000 iş günü doldurduğum akşam bir gün bile daha, çünkü hiç sevmem şeyle. Yani kamuyla para paylaşmamı hiç sevmem. Neyse yasal o kadar. Onun 1 lira üstünü kaptırmam. Çünkü gördüm hayatımda çok kazık yedim. Bana onun için hani bazı arkadaşlar BES, MES falan sakın bana sormayın. Tamam mı? Ben çok kazıklandım. Yani o açıdan kazıklandım. Yani tasarruf teşvik primi kestiler maaşlardan, konut yardımı kestiler, arsalar aldım, garantili, daha hala piyasada arsa yok, tamam mı şeyden? Parası ödendi kaç sene önce? 40-45 sene önce arsa yok, tamam mı? Yani belediyeden alındı, Balçova Belediyesi'nden. Ondan sonra bunları ben daha hayatımın ilk başında onu gördüğüm için benden uzak dursun dedim. Mecbur olmadığım şeyde asla kat'a birlikte bir iş yapmam kamuyla. Tamam, bunu bilin. Yani kamunun içinde olduğu hiçbir yatırıma girmem. Yaşamımda da girmedim. Hayatım boyunca hiçbir şeyde kaynak kullanım teşviği, devletten indirim hiçbirine. Çünkü en verilmeyecek yerlere teşvik verirler. Mesela sen dersin abi bana nakit lazım, işleri büyüteceğim, hayvancılık yapacağım. Sana biz tesis yapıp, abi tesis para kazandırmıyor, hayvanlardan para kazan. Tesise tam destek. Abi ben mesela buğday silosu şey yapsam, silo için verelim. Peki abi buğday için verseniz silo için olmaz. Buğday olmaz. Silo. Abi silo para kazandırmaz. Olsun sen yap siloyu. İndirim, vergiden muafiyet. Anladınız mı? Ha. Onun için yakınından geçmem yani. Onu size söyleyeyim. Sizin kararınız, isteyen girişimci arkadaşlar. Yani bunu yaşayarak, dadarak her vergi ödeyen bunu işte dadacaktır şeklinde düşünebilirler. Şimdi dolayısıyla dünkü buradan anlatmak istediğim şu arkadaşlar. Benim emekli maaşı tavandan prim ödememe rağmen bedava dağıtmıyorlar emekli maaşları. Senelerce ödüyorsun. 8890 lira mı ne? 9000 deyin. Hadi yukarı yuvarladım. Yani küsuratla uğraşmayalım. 9000 Türk lirası diyelim. 9000'i ben çarptığım zaman 1.37,5. Tamam mı? 37,5'la şu anda 12.375 lira oluyor. Hadi biraz da bendensin falan derlerse de ki dediler 12,5.
Asgari ücret kaç lira? 17.002 lira. Ben Türkiye'nin en büyük firmalarının yöneticisiyken 12.300 lira. Bunu niye anlatıyorum? Kendimi şikayet için anlatmıyorum. Tedbir alıp kendi yatırımlarımı önden kurmasaydım şu an yanarsın olmuştum. Anladınız mı? Ha. Size de uyarım şu. Ben daha 30 yaşındayım. 35, 40. Aa, diye şu son model arabayı alalım abi. Hayat ne var ne? Çok kötü ters olursunuz. Bakın Amerika'da 100 yaşına kadar yaşayacaklar. Hadi biz de küçük Amerika'yız. 90 yaşına kadar yaşayalım. Ne yapacaksın emekli oldun 30 sene, tamam mı? Böyle asgari ücretin yarısı kadar maaşla yanarsınız. Ha. Onun için söylüyorum. Bu kanal çok önemli. Geleceğini şimdiden kurmaya kendin kalkmazsan öyle prim ödedim şuradan, emeklilik primleri mi ödeniyor? Alırsın canım, ha, alırsın tamam. Ondan sonra asgari ücretin garantinin yarısını alırsın, tamam mı? Yani ondan sonra mutlu mutlu yaşarsın sonsuza dek. Cruise, seyahatler, yazlık, hangi otele gitsem, işte hayatımın altın yıllarını altınların içinde mi geçirsem, altın tatil mi yapsam falan gibi. Yani o işler geçerli değil. O işler finito. Yok yani, hiç olmadı zaten. Belki babamların nesli gördü. Bizim nesilde hiçbir şey yok. Onu bilin. Sizin de geleceğiniz yok. Sizin hiçbir geleceğiniz yok. Yani emekli bana iş yerinde şimdi ben biraz gırgır bir adamım biliyorsunuz. Çalışırken de öyle. Yani hayatı ciddiye almam o anla. İşimi ciddi yaparım. Hayatı hiç ciddiye almam. Bize böyle büyük şirketlerde şey sorarlar. Siz yöneticisiniz. Bundan sonraki objektifin ne? Yani what's your objective? Yani bundan sonra ne olmak istiyorsun? Ben emekli olmak yazardım, tamam mı? Neden? Abi niye falan, şirket içinde daha üst görev. Ya sonunda hepimiz emekli olacağız kardeşim ya. Yani hani bir üstünü yazsam led ışıklı mezarda yatmak isterim. Dün akşam o konu bir ortamda gündeme geldi arkadaşlar. Bir arkadaşa rastladım. Ben diyorum ya böyle ağır kara mizah yaparım. Adam madencilikten emekli olmuş. Böyle biz onlara köstebek diyoruz yer altına indikleri için. Dedim ne yapıyorsun lan, köstebekliğe devam ediyor musun? Görüşmüyoruz epeydir 3-4 yıldır. Dedi ya geçen sene bir denedim yapamadım, zor çıktım dışarı dedi. Zaten oradan hep karanlıkta çalıştıkları için aydınlık güneşli böyle bahar bahçeli yere taşınmış adamcağız. Ondan sonra yanında da bir tur şirketinin sahibesi olan bir bayan vardı. Adama ağır bir espri yaptım. Ya dedim bundan sonra bir daha yer altına ölünce girersin dedim, tamam mı? Ulan, ayıp mı ettim dedim. Adam önce anlamadı falan. Yani aha dedi, anladı sonunda. Şimdi yan tarafındaki seyahat acentasındaki bayan dedi ki, güldü tabii önce. Dedi inanır mısınız ben dedi tura dedi böyle çok dedi şey çıkartıyorum. Yaşlı bayanlar falan çıkartıyorum. Ondan sonra turlara böyle işte Balkan turları, Mardin Midyat turları falan gibi turlara. Şimdi dedi o turlar sırasında otobüste dedi şey geçiyor işte siz kimsiniz şudur budur millet tanışıyor. Bir süre sonra diyor mesela bayanlar oluyor diyor.
Sizin diyor eşiniz ne iş yapardı diyor veya ne iş yapıyor diyor. Öbürü diyor ki benimki diyor şu anda maden mühendisi diyor. Anladınız değil mi? Ha, yani onun için ama ışıklı ışıksız onu bilemem. Ha, maden mühendisi şeklinde söylüyor. Şimdi hayata öyle bakabilmek güzel bir şey tabii. Yani şeyde gırgır tarafından. Yani hiçbir şeyi ciddiye almıyoruz. Yani 12 gelmiş, 17,5 gelmiş, mavi yaka, beyaz yaka falan. İşimizi ciddi yapıyoruz ama. Yani paraları plase ediyoruz, bölüyoruz, sepetlere dağıtıyoruz. Çünkü gırgır yaşamak için gırgır yapacak kadar bir servetin olması gerekiyor. Yani akarın olması gerekiyor. Şimdi dünkü rakamlar böyle. %50'ye yakın devlet memurlarına, %40'a yakın şeye, ama sonuç asgari ücretin yarısı. Tamam mı? O yani gerisi Andersen benim için. Yani asgari ücretin altında kaldıktan sonra yani birinci dereceden en üst dereceden şey. Zaten şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Hiçbir şey ödemeyen, bak şimdi 7500 lira alıyor ya şeyler. En taban memurlar. Hiçbir prim ödemeyin. Hiçbir şey yatırmayın. Tamam mı? 5 kuruş olmasın. Hayatta 5 kuruş yatırmayın. Size de zaten 3500 lira veriyorlar. 65 yaş yaşlılık aylığı. Tamam mı? <laughs> Yani yaşlandığın için zaten 65'te emekli oluyorsun. 4000 lira için mi olduk? Yani biri asgari ücretin 4'te biri, öbürü 4'te 5'te biri. Hani ha öyle ha öyle. Ulan ben o hayat boyu aldığım primleri evlere yatırsam şu anda 7 ceddim geçinirdi, tamam mı? Artı o evleri de ben öldükten sonra da böyle hani kız çocuğuna miras kalabilir işi yoksa falan gerek yok. Direkt evlerde miras kalırdı. Böyle sonsuza kadar torunlarım bile yerde o şeyi, o emekli maaşını. Hemen bak teklifimdir. Derhal benim yatırdığım, işverenin ve benim yatırdığım primleri iade etsinler. Bu sabah emeklilik sisteminden çıkmaya hazırım. Bu kadar net ya. Daha ne söyleyeyim bakın. Yani hem yükü alırım üzerinizden sizin. Tamam mı? Basın paraları verin bana. Ben onu hemen gömerim. Ha, çok daha bak bugün bile fitim. Ha, onun için bu öğütlerimi iyi dinleyin arkadaşlar. Emeklilik sistemine güvenip hayatınızda bir şey kuruyorsanız yanarsınız. Tamam mı? Çünkü daha emekli sayısı %10, 15. Bu %25'e çıkacak önümüzdeki yıllarda. Yani her 4 kişiden biri emekli olacak. Öyle vahim bir durum geliyor. Evet. Şimdi bunun dışında evlere %25 zam yapabilirsiniz. İş yerlerine tavan belli oldu. %58. Evlerin 2,5 katı. Ayrı ayrı dünyaların insanlarıyız. Nalan, biz evlenemeyiz Nalan. Niye? Biz ayrı ayrı dünyaların, senin iş yerin var, benim evim var falan şeklinde böyle. Yani buna bir serbest ve kapitalist ekonomi neresine diyeyim lan? Yani neresine diyeyim? Hani peynir ekmek bile banılmaz buna. Şimdi arkadaşlar gelelim şeye. Dün böyle güzel tahminler geldi ve kötü bir gün olacağını sabah size uyarmıştım. Gün değil hatta 10 gün olacak dedim. Çok stresli. Daha birinci gününden patlak verdi değil mi? Ne oldu? Kriptolar %9'a kadar düştü. Günü %5'le ekside kapadı. Veriler geliyordu çünkü. Ha, veriler çok çok iyi gelip tersi de olabilirdi. Onu söyleyeyim. Çünkü bilemiyoruz ki ne veri gelecek. Adamlar da veriler. Mesela adam diyor ki işte Amerikan Sermaye Piyasası Başkanı yani yarın bir gün şu ayın 8 ile 10'u arasında açıklayacakmış. Ayın 4'ü zaten. Diyecek ki işte tamam artık istediğiniz kadar şey fon satın şeyi, yani kripto paraları. Tamam o zaman uçuş var. Şimdi yok abi ben bir 4-5 ay daha gerekebilir bana. Ben daha bu işi çözemedim. Yani çok karışık iş diyor. Ah falan işte tamam battık bittik falan çöküş. Ha. Bu böyle bir kelimeye kalmış işler var, tamam mı? Bir kelimeye kalmış yani.